Hadi selam.
Hadi güle güle yavrum.
Ahmet. İşin yok değil mi? İşin yok değil mi?
Var mı diye sorulu, yok mu diyemez.
Sen işin var mı?
Var var. Ne olacak?
Ortaya götüreceğim seni.
İşi olsun olmasın ya.
Kaynak iş.
İşi olsun olmasın.
O zaman yapalım.
He? Tamam.
Müsait mi?
He?
Fırın müsait mi?
Fırın zaten yanmıyor ki, müsait tabii.
Üzerimi değiştireyim de.
He?
Üzerimi değiştireyim de.
Tamam, ben telefon edeyim de gelsin şey, arabayı da alsın makineyi falan. Sen evdesin değil mi? Tamam.
Cuma çıkışı.
Evet. Ne yapıyorsun Ali?
İyiyim Allah. Adam, adam bizi almıyor abi artık bundan sonra gayrı.
Almıyorum.
Adamın fenomeni oldun çıktın Ali.
Senin, senin yüzün eskidi abi.
Almıyor gayrı. Evet.
Herkes kızıyor. Hep onu alıyorsun diyor. Hep onu alıyorsun diyor.
Sen bayatladın.
Dur vereyim. Hep onu alıyorsun diyorlar.
Al ben vereyim onu.
Sağlık olsun ya, ne diyelim.
Bir an evvel yapalım.
Selamünaleyküm abi.
He?
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Benim de işlerim var. Biraderler gelecek değil mi? Ortalığı ne temizliyor?
Müşteriler, müşteriler, müşteriler.
Bahçeyi bahçeyi.
Gel Ezul.
Bırak bak.
Tamam çağır. Ben sana diyorum, bakayım. Aslında benim teyze oğlum mu lan? Vardır belki saklı bir yerlerde.
Dayın oğlu o diyeceksin oluyorsa.
Teyze oğlu dediğini duymadım. Dayım oğlu.
Osman gelmiş.
Gördüm.
Selamünaleyküm. Allah kabul etsin kardeşlerim.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Cümlenin kardeşlerim.
Lan bu ne kadar kibar oldu bu be.
Kim o? E, köyde, köyde kaliteli adamlarla yaşıyor oğlum.
Eskiden değil miydi? Eskiden değil miydi?
Merhaba kardeşlerim.
Köyde kaliteli adamlarla yaşıyor.
Benim Allah kabul etsin. Sağ ol senin de Ali.
Değil mi Dursun?
Dursun'um Allah kabul etsin yavrum.
Çek anam çek.
Teyze oğlu Allah kabul etsin.
Şu adam çeksin bir dur.
Ana.
Çekiyoruz abi.
La film yandı, film yandı, film, film.
Çek de bir adam görsün de çek.
Hey, çekiyoruz abi, çekiyoruz.
Çek de bir adam görsün.
Ha bir adam görsün lan. Çek lan çek lan. Yeter lan yeter lan.
Ben de geleyim. Dursun dur bir dakika dur.
Gel gel.
Kadrajdan çık gel.
Bacanağını da al, bacanağını da al.
Dursun.
Allah kabul etsin. Hayrı görün.
Abi video çekiyorum zaten ya.
Ovayı gördüm orayı gördün mü?
Herkes karede, tamam dağılabilirsiniz.
Kim koydu kim koydu kim koydu?
Tamam.
Sen kova
Gece rüyama da girdi anasını satayım.
Cumanız mübarek olsun.
Niye?
Lan dedi ki ya dedim kovayı buraya koydun da niye içeri girip bakmadın hasta mı bu adam ölüyor mu diye dedim.
Amin, amin. Son finali benimle yapacaksın yine, ben anladım.
Ulan sabah kalktım bu adam bana gerçekten mi söyledi rüyada mı söyledi düşünüyorum vallahi.
Almanya'daki abime selam ederim.
<laughs> Vallahi mi? Bana bak.
Gerçek. Ya lan kardeşim ben hani
Ramazan tuttun mu?
Vacibin kalktıdan gönderdiği selamı gönderiyor.
geçen cuma burada eve gittim anam yarabbim kendimi
Tuttunuz mu?
Şimdi ulaşmaz selam. Nasıl olsa o zaman Almanya'daydı ya.
toparlamadım ki. Evet.
O zaman şimdi ulaşmaz.
Hele cuma, cumartesi günü sabah namazı hiç namaz kılamadım.
Hani nerede bizde yok o zaman?
Allah Allah.
Evet.
Ya bana da dedim dün diyor.
Hepsinde.
Lan demek ki aptala malum olur. Demek bana malum oldu.
O zaman beş altı tane tuttum.
<laughs> Dedi ki ya diyorsun niye diyorsun içeri, adam içeri gelmez mi diyorsun? Bu adam hasta mı söker mi? Niye bakmıyorsun diyorsun. Kovayı koyduk ya diyorum. Hayrı gör. Gece rüyama girdi.
He?
İçmiyor mu? Ha, iyi öyleyse.
Gece rüyama girdi.
Niye?
Lan diyor bu bana bak fırça diyor.
Dursun.
Lan diyor sen öldü mü kaldı mı niye bakmadın diyor. Ben hastayım içeride niye görmedin gelmedin diyor.
Hasta iki üç gündür.
Ben ne bileyim ben bilmiyorum da.
Bu hafta hasta hastalık geçirdi bu hafta.
Ama
Tavuk gribi mi var?
yok oğlum. Tavuk gribi değil lan.
Şey lan neydi?
Kuş gribi, kuş gribi.
Kuş gribi.
Kuş gribi.
Hocanak Allah hayrını gör.
Tamam, defteri kapandı.
Allah kabul etsin. Cevap bir
Kapandı mı?
Elini açmaya gerek yok.
türlü bırakmıyorlar zaten.
Hiç şey yapmıyor yani.
<laughs>
O iş bitti diyor ya.
Etkilemiyor.
Aleykümselam.
Aleykümselam Osman, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hayrını gör. Allah kabul etsin.
Benim hoş geldin.
Osman hoş geldin.
Osman hoş geldin.
Ne zaman geldin?
Gelen üç dört.
Yok canım.
Cenazede buradayım.
He.
Ha, gittin geldin mi?
On bir buçukta gelmiş. He, otobüsten gitti demek ki.
Geri.
He, cenaze gelmedi mi diyor. Yokmuş demek ki.
Nerede gördün mesela?
Senin gerek yok zaten.
Ama Feş'te gördüm.
Bin kişinin içinden belli oluyor zaten. Boyan değişik olduğu
yedi saatte
Ben gördüm ya bir hafta on gün önce
için.
yedi saatte
ya.
Seninki fabrikasyon boya olduğu için.
gelmişti.
Nereden göreceğim ben?
Beş ay.
Ben İstanbul'a geldiğim görmedim.
Bir aydan fazla oldu bu. Bir geldi ama bir aydan fazla oldu.
Enver abinin oğlunda geldim en son.
He işte bir aydan fazla oldu. O zaman geldi.
Kime geldi?
Enver Hanım oldu.
Ha tamam işte.
Herhalde camiye gelmedi.
Gene cenaze canım.
Tamam işte cenazede gördüm tamam.
Diğerine gitmedi.
Doğru. Bir hafta önce. Bir hafta yanlış söylemişim. Ben yetmiş yaşında adamım. Bir hafta dakika kırk dakika söyleyemem
Şey yedi saat var abi, onu gidemez. Şey otogara girmemiş ya. Şeyden dolanıp dolanıp gelmişler.
Seni mahkemeye veriyorlar.
He.
Versin. Mahkeme verecek kişi benim.
Şeyden ne girmişler?
O değil.
Buradan giderken, belediyeye giderken büyük, büyük ağaç ne var yani namazına gidiyorduk.
Eğer verilecekse mahkeme.
Onun tepesinden ne girmişler geldi. Vallahi bilmiyorum. Öyle diyor.
Cahit de para dağıtıyor baksana.
Gezerek mi gelmişler?
Yok o otobana girmemiş, doluymuş.
Cahit bana lan bize pas geçti lan. Bizi pa, bizi pas geçti.
He?
Dönüşte. Dönüşte mi verecek?
Beşikleri ne yapıyor lan?
Çocuklara verecek.
Bayramda dağıtacak.
Beşikleri mi alıyor mu?
Belki bir o beş.